Tebrikler Mehtap. Büyük gururumuz Mehtap demişler. Peki.
Sağ olsunlar, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Tanıyor musunuz Mehtap'ı?
Vallahi ben
Tanıyor musun Mehtap?
tanıyorlarmış beni.
Tanıyorsunuz.
Seviyorlar, sağ olsunlar.
Yani sahnede mi tanıdınız yoksa daha evvel bir tanışıklığınız var mıydı? Buradan sadece. Ve gurur duyuyorsunuz. Aman ne güzel, çok güzel. Peki. Armağan'ın mikrofon elinde, evet.
Şimdi ben Mehtap'a bir takım sorular sormak istiyorum. Bundan iki hafta önce kulaklığını yeni taktığında ve e, bütün jüri üyeleri olarak özellikle ben sana kulaklığını taktığın için daha kötü şarkı söylüyorsun, sanki takmasaydın iyi olur muydu dediğimde sen sahneden inip bütün jüri üyeleri için ileri geri konuştun mu?
Ben.
E sana soruyorum, Osmantan'a sormuyorum farkındaysan.
Hayır Armağan Bey, ben sizleri seviyorum kesinlikle. Sizi, e, sizler benim büyüklerimsiniz, saygı duyuyorum. Sevdiğim insanlara niye konuşayım ki ben yani? Neyi kime ne söylemişim ki? Bana, hayır bana kötü bir şey söylemediniz ki siz geçen hafta.
Ya mesela şöyle laflar... Bir dakika. Şöyle laflar ettin mi? Ee, bir önceki haftayı söylüyorum.
Geçen hafta demiyor. Bir önceki hafta diyor.
Hayır, hiçbir hafta kesinlikle.
Bir önceki haftayı söylüyorum. Bir önceki haftayı söylüyorum. on beş gün önceyi. Şöyle laflar ettin mi? Bu e, kulak arızasıdır. Bir yarışmacı için e, işte bu sakatlık sayılır. Bir sakat için böyle konuşulmaz. Ben hepsinin
Hayır, hayır, lütfen.
gibi.
Armağan Bey, şimdi e, ben kime ne söylediysem yüzleşirim. Kimle konuştuysam burada. Geçen hafta da Ebru abla bana, Ebru Hanım bana bir şey söyledi. Ben dedim acaba niye bana böyle bir tavır? Çünkü ben kendisini çok seviyorum. Onlar da beni, siz de beni sevdiğinizi biliyorum yani. Ee, böyle bir şey e, söylemedim. Ben neyi söylemişim bilmiyorum.
Şimdi bak, benim ben kendim adıma konuşuyorum. Ee, diğer jüri üyeleri kendi adına konuşur. Benim anlayışıma göre e, bir yarışmacının bir jüri üyesine sinirlenme hakkı vardır. Nasıl e, tuttuğumuz takım...
Ama beni sinirlendirmediniz ki siz.
Bir dakika, önce beni dinle, ondan sonra konuş. Nasıl tuttuğumuz takım aleyhine karar veren ya da e, tuttuğumuz takım aleyhine e, bir şey, bir karar veren hakeme sinirleniyorsak, sonuç olarak bir yarışmacının da e, kendisi için e, doğru olmayan şeyleri ya da kendisine hoş gelmeyen şeyleri söyleyen jüri üyesine sinirlenme hakkı vardır. Bunu son derece hoşgörüyle karşılarım. Ama, ama eğer ağzından hoş olmayan kelimeler çıkıyorsa
Armağan Bey ispatlarsınız.
bunu içinde bunu
Ben de burada bu mikrofonu buraya bırakır, e, yarışmadan çekilirim hocam.
tamam, ben bunu soruyorum sana, sen de diyorsun ki
Heh. Ben e, yüreklilikle söylüyorum. Eğer ben sizlerin hakkında herhangi bir şey konuştuysam ters, E, yani argo bir şey veya da ben şu mikrofonu buraya bırakırım, çekilirim Osmantan Bey. Çünkü benim de bir gururum, haysiyetim var. Ben kimse hakkında konuşmadım.
Kimler hakkında söylediysem Osmantan Bey, ben bu mikrofonu buraya bırakırım, çekilirim yani.
Tamam, ben bunu duymak istedim sadece.
Evet, hayır Armağan Bey, şimdi siz beni buraya seçtiniz, getirdiniz. Ebru abla siz e, elemelerde. Şimdi ben elimden tutan bir insana nankörlük yapamam yani. Konuşamam da onu. Arkanızdan konuşamam kesinlikle. Bu benim, e, bu, bu bana yakışmaz.
Hayır.
Hayır Ebru abla yakışmaz yani.
Seni dinliyoruz, o yüzden bir dakika dedim. Evet, dinliyorum.
Şimdi ben bir haftadır dedim Ebru hocam, Ebru abla diyorum çünkü çok sevdiğim için söylüyorum. Kendisi belki der ki bana abla deme diyebilir de yani, bana hanım da diye, de diyebilir. Ama ben çok sevdiğim için Bülent hocam da olsun siz de olsun sekiz haftadır ben buradayım. Benim size karşı bir saygısızlığım veya bir terbiyesizliğim oldu mu Osmantan Bey?
Yok, evet olmadı tabii.
Duydunuz mu? Veya arkada herkes beni tanıyor, biliyor burada. Makyajımı yapan insan, kostümümü hazırlayan insan, e, Selçuk Tekay hocam sazlar, herkes beni biliyor yani. Ben bir insanın bir şey söylüyorsam yüzüne söylerim. Hayır, siz bana sekiz haftadır benim hiç kalbimi kırmadınız ki, bana hiç yanlış bir laf söylemediniz ki yani. Hayır, hiçbir şey. Benim hatta kulaklık meselesi hiç zoruma bile gitmedi yani. Hiç gitmedi. Kulaklık meselesi benim zoruma gitmedi.
Eğer öyleyse, e, bak, eğer şu anda yolun çok başındasın.
Değil çünkü yani.
Aslında biraz da önemli bir mesafe kat ettin. Aklından şunları geçir. Ee, burada üç tane star oturuyor. Ebru Gündeş, Orhan Gencebay, Bülent Hanım. Ee, Bülent Hanım için on beş gündür söylenmedik, yazılmadık şey kalmadı. Bülent Hanım gene de her zamanki hanımefendiliğiyle burada oturdu, ağzını hiç açmadı. Ebru Hanım için öyle yazılmadık, e, söylenmedik şey kalmadı. Herkes gene çıkıyor. Gayet hanımefendi. Orhan abi öyle hakeza. Dolayısıyla e, eğer sen burada sana yapılan en ufacık bir eleştiriyi kaldıramıyorsan bundan sonra hiç hiç kaldıramazsın, yolun başındayken vazgeç zaten.
Hayır, bana kötü eleştiri yapmadınız siz ki Armağan Bey, ben onu anlatmaya çalışıyorum yani.
Ha? İşte ben de onu söylüyorum. Daha hani e, bir kulaklık takıldığında bak sen e, işte sazları daha net duyunca acaba daha mı kötü okudun ki bunda bir şey yok.
Hayır, sizin söylediğiniz hiçbir şey benim zoruma gitmiyor ki Armağan Bey yani.
Ha? Daha bunu kaldıramıyorsan sonrasını off yani.
Ben diyorum, ben bu mikrofonu diyorum burada bırakır çeker iner giderim ben Ankara'ya. O kadar da delikanlıyım, harbiden de iner giderim bunu. Ben söylediysem Armağan Bey, ben kimsenin arkasından, kimse, hele benim haddim değil. Ebru abla, Orhan hocam, Bülent hocam, siz seviyorum yani.
Tamam, o zaman söylemedim diyorsun yani.
Söylemedim, kim söylemişse yüzleşmek istiyorum onunla.
Yok, ben öyle bir şey söylemiyorum. Ben sadece...
Hayır, şimdi öyle bir şey var ki şimdi insanlar da beni diyecek ki Mehtap nedir, fırıldak mıdır nedir böyle insanların arkasından konuşuyor diyecekler.
<laughs>
Şimdi ben fırıldak değilim, ben hiçbir şey değilim yani.
Evet.
Ben neysem oyum, ben fırıldak değilim. Ben e, hiçbir şekilde hiçbir kimsenin, o benim haddime düşmez.
Hı? El Fatiha.
Hiçbir şekilde haddime düşmez. Benim arkada olan olan şeyler belki beni gel, gelmiş farklı anlatmışlar, bir şey yapmışlar.
Bak, bak tekrar söylüyorum.
Bilmiyorum, ben konuşmak istemiyorum.
Şunu, şu benim kabulüm. Tabii ki bana kızabilirsin. Çünkü bir dakika, bir dakika, hayır.
Hayır Armağan Bey, ben size hiç kızmadım ki bugüne kadar.
Nasıl biz maçta hakeme kızıyorsak kızılır yani.
Allah Allah.
Bu bundan daha doğal bir şey olmaz ama hani bunu böyle e, büyütüp hani a, mikrofona konuş.
Hayır kızmadım ki. E, Armağan Bey, ben niye kızayım sekiz haftadır? Hiçbiriniz benim kalbimi kıracak bir laf, beni rencide edecek bir laf söylemediniz ki bana. Ben burada diyorum ki ben yürekli şekilde mikrofonu bırakırım, iner giderim.
Ska.
Ben, hayır ben ya buraya kadar geldim, buradan sonrası Osmantan Bey'e söylerim. Delikanlı gibi bunu buraya koyar çeker giderim. Çünkü konuşmadım, benim haddime düşmez. Kimsenin hakkında yorum yapmak düşmez. Hayır benim kulak meselesi de benim ayrıca zoruma da gitmedi. Kalbim de kırılmadı ki gideyim yorum, yorum yapayım yani.
Zaten yalan da değil bu. Herkes bizle beraber yaşadı.
Hayır da bana... Ben, ben geçen hafta bana herkes dedi ki Ebru Hanım senin böyle söyledi Mehtap. Dedim ki Ebru abla beni seviyor, ben de onu seviyorum. Bilmiyorum neden dolayı bana öyle konuştu.
Ben sana ne dedim? Ben sana geçen hafta kızmadım. Sadece bir şey söyledim. Gerçekten bu kadar...
Çok taf, saf mısın, temiz misin dediniz Ebru abla.
Hayır, gerçekten bu kadar olduğun gibi, gerçekten saf mısın yoksa oynuyor musun gibi bir laf söyledim ben geçen hafta.
Ben ha. Şimdi ben e, şimdi burada bazılar bazıları ekran başlarında zannediyorlar ki Mehtap işte bu kadar yani böyle biz şimdi ben bazı sanat müziğinde Bülent hocam da biliyor. Ben bunun için eğitimini almadım. Bilmiyorum, Acemi Şiran, Şiran mıydı hocam o?
Acama şiran, bir de ezberle.
Hiç bilmiyorum işte bak yine ben onu dinlemedim, bilmiyorum yani. Orada da konuşunca muhabbetimizde Armağan Bey siz de sohbetlerimizde burada gülüyoruz, konuşuyoruz. Yani salak değilim benim, aklım çalışıyor. Ben on, on üç senedir gece aleminde çalışıp gelen bir insan saf salak olmaz yani. Aklı başında kurnaz olur. Kurt olur yani.
Mutlaka öyle.
Buraya kadar durmuşum, kurt, kurt kurnaz olur.
Mutlaka öyle.
Yani aklım, aklım başımda benim, akıllı cevap da verebilirim yani. Ama ben zoruma gitti. Ben başkası olsa ben şaşırdım hocam, bilmiyorum yani. Ebru ablaya da şaşırdım. Ben seviyorum çünkü yani.
Bir dakika, şimdi Ebru ablanın
Ya neyime şaşırdın ya?
Hayır geç,
neyine şaşırdın?
Bir dakika, neyime şaşırdım ben onu anlamadım.
geçen hafta işte saf temiz misin olayına şaşırdım. Hani bazıları gibi siz benim zoruma
Niye
Bak işte, bak
gitti.
şaşır niye şaşırdım ben onu anlamadım mesela.
bir dakika. Hah, şimdi ben de onu diyecektim. Niye?
Ne yaptım da neyime şaşırdın?
Hani niye şöyle davranıyorsun?
Sana avaz avaz bağırdım mı? Sana küfür mü ettim?
Bak bir kere.
Hayır hayır. Ebru abla dedi ki Mehtap sen bu kadar ya saf mısın, temiz misin?
Ha, gerçekten göründüğün kadar saf ve temiz misin dedim.
Ha. Ba başkaları bazı mesela yanlış anlaş anlaşılmalar olmuş, bana telefonlar açıyorlar. Ebru abla sen, sen ne oldu? Niye sana böyle söyledi diyorlar bana yani.
Bak şimdi şöyle bir şey var.
Demek ki benim de bir hissiyatım vardır. Ben de on beş senedir bu işi yapıyorum. Sana dair belki benim de samimiyetinden şüphe ettiğim yerler olmuş olabilir ve bunun için söylemiş olabilirim.
Olabilir.
Değil mi?
Evet.
Bun, bunun dışında ben sana saygısız bir laf etmedim.
Yok öyle bir şey
Bir de
Zaten tarzım değil.
demiyoruz.
Böyle bir şey yapmam.
Hayır öyle bir şey demedim Ebru abla. Ya bak Ebru abla diyorum çünkü sevdiğim için Ebru abla diyorum. Bülent hocama falan, Orhan hocama, Armağan Bey'e.
Yok yani ben iki haftadır ben şaşırdım kaldım.
Hepimize mi Ebru abla diyorsun?
Umarım, umarım bak bu haftada söylüyorum.
Ben seviyorum Ebru abla diyorum öyle.
Umarım yine söylüyorum. Bu göründüğün kadar safsındır. Umarım.
Ya Ebru abla ben salak değilim, çok, çok saf değilim yani.
Bazı şeyler insana yat. Bak bir şey söyleyeceğim. Başka şey söylüyorsun.
Akı, akıllıyım yani.
Ben başka bir şey söylüyorum. İnsanlar son derece böyle şen, şakrak, çok iyi insanlar olabilir. Bir duble rakı içerler, bambaşka bir şey olabilirler.
Doğru.
Doğru mudur? Peki. Teşekkür ederim.
Ee, şimdi şöyle davranmamak lazım Mehtap. Ee, hani e, biz seni seviyoruz, eğleniyoruz ya da sana işte sen sahnede çok iyi duruyorsun.
Sana sevgimiz hiçbir şekilde değişmez.
Ha, hiçbir şey değişmedi.
Bunu bil.
Ben de sizi seviyorum.
Ha, değişmez.
Ama ama sen de sen de bir tane kelimenin, bir tane cümlenin arkasından geçen hafta bana Ebru Gündeş böyle dedi, niye böyle dedi? Armağan Çağlayan böyle dedi, niye öyle dedi? Bunun peşinden koşmamalısın. Burada her yarışmacıya gördüğümüz şeyleri söylüyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Ebru Hanım böyle dedi diye bir tane sana o kadar iyi şeyin içinde iyi umarım böylesine dedi diyor. Cımbızla onu alıyorsun, onun peşinden höttürü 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 koşturuyorsun.
Ne oldu bugüne kadar desteklediklerimiz nereye gitti yani? Nankörlük olur işte.
Ama onu yanlış algılamayın bence. Şöyle ki e, Sayın Gündeş'i çok seviyor. Hakikaten yürekten, yani içinden ha, seviyor ve sevdiği için
Biz de onu seviyoruz Bülent Hanım, yoksa burada olur muydu?
Beni onlar getirdi buraya.
onun ona acaba bana bir şey mi ihsas ettirmek istedi?
Evet hocam o işte Bülent hocam beni çok iyi anlıyor Armağan Bey.
Yani ben e, tabii.
Evet Bülent hocam beni çok iyi anlıyor yemin ederim.
Sen ne fena bir şeysin. Her pazartesi günü bana mail yağıyor. Sen Mehtap'ı tutuyorsun, ötekilere kötü davranıyorsun diye de. Püh! İki dakikada döndün, ondan sonra beş dakika önce dedik ben, ben burada
Benden de sana püf!
Vallahi Armağan Bey yemin ediyorum bakın vücudumda sivilceler çıkmış, yakın çekim her tarafımda bir haftadır uyuyamıyorum stresten.
fırıldakmayayım. Ha bakayım, yakın çeksinler sivilcelerini.
Vallahi geçen hafta <laughs> bakın işte.
Hani nerede? Allah. Ona bir şey derler. Kedi bir tarafını görmüş, yalaya yalaya yara zannetmişler.
Vallahi bilmiyorum işte çok kötü oldum Armağan stresten.
Hiçbir şey yok.
Stres, bir de yemek yemiyorum bir haftadır da kestim yemin ederim vallahi.
Tamam. Niye kestin? Ama zayıflamışsın.
E, geçen haftaki elbise çok şeydi, dehşetti, o yüzden bu iyi oldu böyle.
Vallahi zayıflamışsın.
Evet bir haftada.
Bir de artık kulaklığa alışmışsın galiba, bu hafta öteki haftalar kadar kötü değildi.
Evet.
Hiç çıkartmayacağım vallahi ben e, hiç kulaklıklarımdan artık böyle devam. Ne olacaksam olayım artık. Kalıyorsam da.
Yok yok, bu hafta iyiydi. Bu hafta...
Süperdi.
Öyle miydi?
Elleme.
Vallahi iyiydi bu hafta.
Ama Armağan Bey önümüzdeki hafta Popstar Alaturka'da şey var, e, çok canlı yılbaşı gecesi özel eğlence programı gibi vallahi.
Kulaklıkla alışmaya başladı.
Niye, ne var?
E, ben oynayacağım köçeklerle.
Bak şimdi ya.
Şimdi bak o kadar akıllı ki. Bak bu kız ben size söyleyeyim.
Zeka örneği, zeka
Ha, ben size söyleyeyim.
İşte Ebru abla zek akıllı.
örneği. Nasıl ze- zehirsin sen?
Bir dakika. Bugüne kadar gelmiş geçmiş en zeki.
Yarışmacı.
En zeki. Bakın ben size söylüyorum. Kalıbımı basarım.
Aynı fikirdeyim.
En zeki kız. Şimdiden gelecek haftanın reklamını yapıyor. Ben böyle bir şey görmedim.
Ama hazırlanıyorum, zilleri taktım sürekli, oynuyorum. Şıkıdık şıkıdık şıkıdık.
Ve hayat ne kadar ilginç ki Armağan'cığım, demin senin söylediğin şey. Bu yarışmaya gelirken Ya acaba Bülent Ersoy ne diyecek? Bülent Ersoy sever mi? Ne olacak?
Orhan abi ne der?
Efendim?
Orhan abi ne der diye düşündük.
Ne der? Evet ama en çok biliyorsunuz Bülent Hanım'da bir şey vardı. Şimdi ne oldu? Hayat böyle döndü dolaştı geldi. En iyi beni Bülent Ersoy <laughs> anlıyor oldu. Bu da çok ilginç bir şey.
Ben iyot gibi açığa çıktım. O kadar savaştığımla kaldım.
Tabii canım, sen ben kötü olduk şimdi. Kötü çocuk biz olduk.
Siz kötü asla değilsiniz. Onu söylemek istemiyordur. Onun haddi de değil zaten. Efendim, insanlar e, görüşlerini çok rahat bildirebilirler. E, demokrasi e, ile efendim e, idare edilen ülkelerde fikirler e, teati edilir ve müşterekte bir yerde buluşulur, el sıkışılır, karar verilir, fikre hürmet vardır. Ama e, siz e, hanımefendiyi e, çok fazla sevdiğiniz için acaba kıracak bir şey mi yaptım? Çünkü o böyle bir şeyi söylemezdi ama bana neyi vurgulamak istediğinin rahatsızlığını duydunuz. Oysa ki sizin e, zaten böyle bir tavrınız yoktu ki. E, onun için e, böyle bir tavrınız olmadığı için e, onun da sizi e, suçlamasını gerektirecek bir hadise oluşmadığı için böyle düşünceler de oluşamaz diye düşünüyorum. Öyle mi değil mi?
Ebru Hanım'ı da en iyi siz anlamışsınız. Böylece o da ortaya çıktı.
Beni çok iyi anlamışsınız Bülent Hanım.
Ben de ben de avukat Melahat <laughs> maşallah.
Görüyorsunuz beni nasıl kolluyor Bülent Hanım.
Evet. Hayır hayır, gerçek o.
Ezemezsiniz beni, haberiniz olsun.
Aman efendim, estağfurullah, estağfurullah.
Bülent Hanım var burada.
Ya böyle, sen ne diyorsun Orhan, anlat.
Ama ben yine de aynı söylediğimi tekrarlıyorum. Ben sözlerimin arkasından kolay kolay dönmem. Ve bir insanla ilgili bir şey söylerken mutlak dikkat ederim. Sorarım, soruştururum. Umarım bizleri gerçekten seviyorsundur.
Ben seviyorum hocam. Ben herkese sordum.
Umarım. Başka bir şey söylemiyorum ben.
Dedim nedir dedim Ebru abla bana niye böyle yaptı? Vallahi sizin yardımcınıza bile sordum.
Kim o yardımcım? Hangi yardımcım?
Şey nerede o? Ha yok.
Hangisi? O benim yardımcım değil.
Şey var ya e, şey.
Şşş, çok ayıp.
İçeride herhalde şimdi. Tamam.
Ha, sordum.
Peki.
<laughs> Dedim böyle böyle Ebru ablaya ben ne niye böyle ne oldu ben bilmiyorum.
Heh.
İşte bak niye böyle davranıyorsun? Sanki sana böyle bir şey söylenemezmiş gibi. Niye böyle davranıyorsun?
Ya şimdi siz beni çok seviyorsunuz. Ben de sizi seviyorum da o yüzden söyler.
Ee, biz bütün yarışmacıları seviyoruz.
Evet ama ben öyle hissediyorum burada.
Seni bütün yarışmacılardan ayrı gayrı sevmiyoruz ki.
Ama söyleyeceğiz zaten. Söyletmek için oturttular bizi buraya. Bir şeyler söylememiz lazım.
Peki. Şimdi nasıl söyledi şarkısını?
Bence bu hafta iki hafta, yani geçtiğimiz iki haftaya göre çok daha iyiydi.
Evet.
Ve belli ki alışmış, iyiydi. Gayet de güzel söyledi.
Aynı fikirde.
Teşekkür ederim.
Peki. Ee, Orhan Bey daha henüz hiç konuşmadı galiba, değil mi?
<laughs>
Orhan hocam şokta duyduklarına.
Şokta mısınız Orhan Bey gerçekten? Mehtap'ı söyle.
Şaşırtıcı cümleler ama biz Mehtap'ı seviyoruz tabii. Sevdiğimizi de belli ettik. Sürekli puanlarımızı verirken onunla ilgili konuşmalarımızda söyledik. Ben onun e, saygısızlık yapacağını düşünmüyorum. Saygılı olacağını düşünüyorum. Bir, onun da bizi sevdiğini düşünüyorum. Belki yanlış intikaller olmuş olabilir veyahut da yanlış duyumlar olmuş olabilir diye düşünüyorum. Hatasız kul olmaz, hatamla sevin bizi, beni diye e, söylemiştik. Onun gibi düşünüyorum, olabilir diyorum. E, duymamış oluyorum bu konuşmaları. Çünkü üzücü konuşmalar bunlar. Bunlar üzücü. Tabii Mehtap yine e, her zamanki sevimliliğiyle ve zekasıyla karşımızda. Ne güzel. Zeka derken zeki olmak durumunda insanlar.
Evet.
E, olmalı. O da bir gerek çünkü. Aklını kullanmalı, duygularıyla beraber, zekasıyla beraber yaşamını sürdürmeli ve kimseye zarar vermeden. Zarar vermek çok kötüdür. Yani Yaradan'ın e, bize emri vardır. Kul hakkıyla gelmeyin der bana. Var ya o, bu o kadar önemlidir ki bu kul hakkı nerelere kadar gider biliyor musunuz? Yaşamın yönünü tayin eder. Paylaşmayı emreder. Ve her türlü saygıyı, sevgiyi, hoşgörüyü de bunun içinde olarak paylaşmayı emreder. Şu güzel dünyayı bütün hepimiz paylaşıyoruz. Yalnız insanlar değil, böcekler, çiçekler, bitkiler, aklınıza ne geliyorsa hep beraber paylaşıyoruz. Her şey, varlığın burada yaşamaya hakkı var. Bu, bunu anlamayla ilgilidir. Bu saygıdır. Saygı esastır. Sevgi esastır. Bunları unutmayalım. Yani neticede e, biz Mehtap'ı seviyoruz. Mehtap'ı da seviyoruz. <laughs> Ve dolayısıyla ben Mehtap'a iyiydi, daha da iyi olacağını biliyorum.
Peki.
dokuz veriyorum Mehtap'a.
dokuz Orhan Gencebay'dan geldi. dokuz Ebru Gündeş'ten geldi. Bakalım diğer iki jürimiz Bülent Ersoy ve Armağan Çağlayan neler diyecekler?
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Puan olarak Armağancığım.
E, dokuz.
Efendim?
dokuz.
dokuz Armağan Çağlayan'dan.
Ben de öyle.
dokuz da Bülent Ersoy'dan gayet yüksek bir puan.
Teşekkür ediyorum.
Tam otuz altı puanı var Mehtap'ın. Evet Mehtap'cığım, sen neler söyleyeceksin?
E, a- Osmantan Bey, teşekkürlere başlıyorum burada. Biraz uzun bu gece.
Hadi bakalım.
<laughs> Efendim ben buradan Ankara'dan beni seven, destekleyen herkese, Belçika'ya, Ho- Fransa'ya, Hollanda'ya, orada hayranlarım varmış onlara. E, Van Çaldıran'a, Ağrı Patlos'a, Samsun, e, Arhavi. Belçika'yı saydık değil mi Osmantan Bey? Unutmayayım da hepsine söz veriyorum çünkü e, arkadaşlara. Destekleyen herkese, sevenlere de sevmeyenlere de saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Biraz şey oldu bugün, gergin oldu biraz benim saatimde. Fazla kaynatamadık. Özür diliyorum yani. Kendi konuşmalarımdan da ayrıca.
Sen gerginlikle e, gırgırı farkında değilsin bence. Gerginlik böyle olmaz. Sen burada nice gerginlikler oldu, onların hiçbirisini yaşamadın.
Vallahi Armağan, Armağan Bey sanki bir kaşlar kalktı.
Gerginlik böyle olmaz. Sakın.
Armağan Bey dedim. Ben zaten içeriden seyredip.
Yok yok, o Armağan'ın sen gergin halini görmemişsin. O seni sevdiği için hiç gergin davranmıyor, merak etme.
E ben de sevdiğim için işte işte akıllarda yanlış şeyler oluyor.
Bir, bir önümüzdeki hafta sana bir gergin davranalım da görsen.
Soru işaretleri. Soru işaretleri Ebru abla, soru işaretleri. İnsanlar da yanlış anlıyor yani.
Kim yanlış anlıyor
Kim yanlış anlıyor?
Yani me-
yahu?
Ya kim neyi nasıl
mesela nasıl anlıyor?
Yanlış anlanacak bir şey
Acaba
anlamak istiyor?
yok.
Mehtap böyle bir şey dedi mi?
Bir dakika, ben sana soruyu sordum.
Şimdi kim neyi nasıl anlamak isterse anlar zaten.
Aa,
Kimse bunu bir şey yapamaz. Önüne de geçemez. Bu bizim her seferinde burada söylediğimiz sözleri alıyorlar, bambaşka düşünüyorlar ve bize düşman olanlar oluyor, kızanlar oluyor, darılanlar oluyor. Olabilir. Ama yani ben inanıyorsam kendim seninle ilgili bir şey, bunu söylemekte de özgürüm. Buna da kızanlar varsa tabii ki kızabilirler. Yapacak bir şeyim yok.
Osman Bey.
ben özgür olarak bir şey duydum ve bunu sana sordum. Sen de bu ce- cevabı verdin. Bu mesele bitti. Artık bunu uzatmanın anlamı yok. Herkes e, sonuç olarak sana inanıyorsa sana inanmış olacak. Sen de hayır yok böyle bir şey dedin. Bu mesele de bitti, bu kadar.
Biliyorlar. Herkes biliyor.
Niye uzatıyorsun?
Burada bir de şuna dikkat e, çekmenizi, yani cali bir dikkat olan bir konu bu. Efendim, dört e, üyede e, dikkat edersiniz, e, size e, hiç notunuzu kırmadı, böyle bir şeye inanmış dahi olsa idik, e, bu kişisel e, bizim duygularımız olurdu.
Hı.
Bunu sahneye sahneye taşımazdık ve taşımadığımızın, taşımayacağımızın bir göstergesidir.
Ama yine de karışmazdı ki Bülent Hanım.
Verileriniz burada neyse o, o şekilde e, efendim, e, evet notlandırılırsınız.
Numaralandırıyorsunuz.
Buna da kesinlikle inanmanızı istiyorum çocuğum.
Ama kötü söylerseniz de kötü puan alırsınız yani.
Ha, o ayrı mevzu, o ayrı mevzu.
Peki Orhan Bey, bir şey söyleyecek zannediyorum.
Yok, e, bu konuyla ilgili değil.
Bu konuyla ilgili değil galiba. Tamam, peki o zaman Mehtap'la ilgili teşekkürler bitti mi?
Os- Osman Tan Bey, haftaya büyük eğlence var. Ee, inşallah son ikiye kalmam da gitmem de bu gece.
Sen bayağı gelecek program yapıyorsun yani.
Gibime geliyor yani. Aha inşallah yani yılbaşı gecesi özel eğlence programı gibi bütün yöreleri, bütün illeri, bütün illeri hepimiz, bütün arkadaşlar temsil edeceğiz.
Bak ya.
Ben de Orta Anadolu, İç Anadolu bölgesi.
Bir şey soracağım. Sana mesela prodüksiyon adına bunları söyleme yetkisini kim verdi?
Kimse vermedi vallahi Armağan Bey.
Ee.
Ben içimden geldiği için söylüyorum.
<laughs>
Gelecek hafta da Mehtap'ın şarkısını ben söyleyeceğim.
Teşekkür ediyorum efendim.
Değiştik çünkü rolleri.
Sağ olun.
Peki aday numaranı da söyle istersen.
Aday numaram yüz on iki. Efendim çok kritik. Geçen hafta gördünüz, dördüncü oldum arka tarafta.
Çok.
Bak ya. Hakikaten çok zekisin.
Vallahi dördüncü oldum.
Of of.
Zehirsin.
Lütfen beni sevenlerim yalnız bırakmayın. Eli telefona giden herkes. Bir telefondan on S M S ihtiyacım var. Lütfen. Teşekkürler.
Pes.
Evet, Mehtap'ın aday numarası yüz on iki. Eğer Mehtap'a destek olmak istiyorsanız cep telefonlarınıza yüz on iki yazıp otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz. Değil mi? Pes diyorsunuz.
Pes. Ben hayret içindeyim.
Hakikaten.
Şoka uğradım yani. Pes.
Yani zeka,
Biz onun saflığını, temizliğini düşünüyorduk ama o bayağı bir açık gözmüş.
Ama işte
Baksana M S M S M S M S istiyor yani.
ama işte bir kısmı da bu. Bir kısmı da bu yani.
Pes.
zeka önemli, çok çok önemli.
Zeka çok
Hakikaten zeki.
Ama çok zeki.
önemli.
Zeki.
Gerçekten çok çok zeki.
Ya.
Çok zeki.
Yahu sonuç olarak hep yani nerelerden e, hani ne kavgalardan gelmiş, e, nasıl ayakta durmuş.
Ah.
Tabii ki zeki olacak.
De,
Zeki olmasa nasıl ayakta duracak o kadar? Mümkün değil.
zaten kurt oldum ben dedi işte bu kadar zamandan beri bu alemde.
Yani.
Arkasından konuşuyormuş gibi oluyoruz ama gitti. Ama hakikaten çok zeki.
E kötü konuşmuyoruz ki, ne konuşuyoruz?
Tabii tabii. Peki. Şimdi e, Gökhan'cığım bir şey dedim duymadığım kulağıma. Ha peki tamam. Biraz bu tarafa geçiyorum çünkü şimdi sevgili izleyiciler biliyorsunuz Popstar Alaturka sahnesinde biz müziğin her e, çalışanına, her emekçisine e, çok önem veriyoruz. Burada elimizden geldiğince onları misafir etmek istiyoruz ve bu akşam da